Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bu alışverişimde hepsiburada.com'un Sevgililer Günü'ne özel olan indirimlerinden yararlandım. Ayrıca kargo bedavaydı, bunu da kullandım. Seçilmiş kitapların üzerinden artı %10 şeklinde yine bir indirim vardı. Aldığım bütün kitapları çok merak ediyordum. Ben 8 kitaplık bir alışveriş yaptım ama bir kitabı daha sonra gelecek. O yüzden videonun ilerleyen zamanlarında daha değişik bir görüntüm ortaya çıkabilir. Çünkü öbür kitap da gelip ikisini de montajlayıp bu videoyu sizlerle paylaşacağım. Kitaplarım bu şekilde bir kolide geldi. Daha hiçbir şekilde açmadım. Bu bir kutu açılım videosu oldu. Bir önceki alışverişimde kitaplar hasarlı gelmişti. Umarım bu alışverişimde kitaplar hasarlı gelmez. Ben çok bekletmeden sizi ve konuşmadan açayım kargomu. Bunun burasında bir jelatin var. Önce jelatini açayım o zaman. Burada kitapların fişi var. Fiyatlarını buna göre söyleyeceğim sizlere. Evet, koliyi açabildim. Şuradan hemen keseyim. Önümüzü kapmasın. Elime gelen ilk kitap Sonsuzluğun Sınırında. Sonsuzluğun Sınırında'yı sadece 9 lira 17 kuruş almışım. Ciltli bir kitap ve içinde de ayracı var diye biliyorum. Evet, içinde bir de şu şekilde ayracı var. Umarım gözüküyordur ayraç. Cildini de göstereyim. Şu şekilde de bir cildi var. Güzel bir kitaba benziyor. Umarım severek okurum. Elime gelen ilk klasik kitap ise Orhan Pamuk'tan Kırmızı Saçlı Kadın'dı. Bu kitabı da çok merak ediyordum ve bu indirimde de kaçırmak istemedim. Kitabın indiriminden artı olarak da bir de %10 indirimi vardı ve kitap 8 TL 11 kuruşa bana geldi. Umarım en yakın zamanda bu kitabı okurum çünkü merak ettiğim bir kitap. Elime gelen ikinci klasik kitap ise Sabahattin Ali'den Kuyucaklı Yusuf kitabı. Zaten Sabahattin Ali'nin kitaplarını çok fazla derecede okumak istiyordum ve bir türlü okuyamıyordum ve kitaplar elimde yoktu. Evde Orhan Pamuk ve Reşat Nuri Güntekin'in kitapları vardı ancak Sabahattin Ali'nin hiç kitapları yoktu. Bu yüzden çok büyük bir istekle alıp okumak istiyordum. Bu kitapta da indirimine artı olarak %10 indirimi vardı. Bu kitap da bana 8 TL 79 kuruşa geldi. Çok merak ederek okuyacağım. Bu alışverişimde konusu hakkında hiçbir fikrim olmayan tek kitap ise Yaşama Tutunmak İçin Nedenler. Alışverişimde aldığım bir diğer Sabahattin Ali kitabı ise Kürk Mantolu Madonna'ydı. Bu kitabı da çok merak ediyordum. En yakın zamanda okuyacağım. Aldığım son klasik kitap ise George Orwell'dan Hayvan Çiftliği'ydi. Bu kitabı arkadaşım bana almam için çok önerdi. Onun önermesi üstüne bu kitabı aldım. Kitabın konusunu okuduğumda açıkçası beni çok etkiledi. Bu kitabı da 10 TL 42 kuruşa almışım. Koliden çıkan son kitap ise Aşkın Nur Savaş'tan Pamuk Şeker gibiydi. Ben bu kitabı Wattpad üzerinden gece yatarken okuyordum. Gece yatarken artık kendimi o kadar çok sıkıyordum ki kahkahalara boğulmayayım diye. Yani kitapta da kesinlikle kahkahalara boğulacağım. Çok severek okuyacağım bir kitap olacağını düşünüyorum.
Evet, koliden çıkan kitaplar sadece bu kadardı. Bir sonraki koliyi ben bekleyeceğim. Siz ise sadece bir saniye bekleyeceksiniz. Merhabalar yeniden. Şu anda yeni bir kargo ile karşınızdayım. Sonunda kargo geldi. Sadece tek kitap var zaten. Hemen kargoyu açalım bence. Koliyi bir yere koyamadığımdan dolayı açamıyorum. Evet. Bumum, bumum, bumum. Bumum. Evet, kitapta bir hasar gözükmüyor şu anda. Biraz fazla tozlu sadece kitap. Kitaptan ayraç çıkmadı. Poster çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı kitaptan. Evet, benim hepsiburada.com'dan yapmış olduğum alışveriş bu kadardı. Beni desteklemek için kanalıma abone olursanız ve like butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese mutlu mutlu bol kitaplı günler dilerim.